Bugün Türkiye-Özbekistan diplomatik ilişkilerinin tesis edilişinin 32. yıl dönümü. İki kardeş ülkenin beraberliği diplomatik ilişkilere de yansıyor.
Özbekistan 31 Ağustos 1991'de bağımsızlığını ilan etti. Türkiye 16 Aralık 1991'de Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke oldu ve 4 Mart 1992'de diplomatik ilişkiler tesis edildi. Özbekistan'da ilk büyükelçiliği açan ülke de Türkiye oldu. Nisan 1992'de Türkiye Taşkent Büyükelçiliği açıldı. Ocak 1993'te ise Özbekistan'ın Ankara Büyükelçiliği faaliyete başladı. Özbekistan, jeostratejik konumu, köklü tarihi, zengin kültürel değerleri, ekonomik potansiyeli 36 milyonu aşan nüfusuyla, Orta Asya'nın tüm ülkeleriyle, ortak sınırlarıyla bölgenin kilit ülkelerinden. Özbekistan'la Türkiye arasında uzun yıllar durağan olan ilişkilerin seyri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kasım 2016'da Semerkant'a yaptığı ziyaretle değişti. Bunun ardından Cumhurbaşkanı Mirziyoyev 2017 yılının Ekim ayında Türkiye'yi ziyaret etti. Bu ziyaret Cumhurbaşkanı sıfatıyla 21 yıl aradan sonra Türkiye'ye yapılan ilk ziyaretti. İki ülke Cumhurbaşkanları arasındaki yakın dostluk ve siyasi irade neticesinde Özbekistan-Türkiye ilişkileri 2017'de stratejik ortaklık seviyesine çıkartıldı. Uzun yıllardan bu yana yapılamayan Türkiye-Özbekistan Karma Ekonomik Komisyon toplantıları düzenlendi. 2018 yılında ise iki liderin başkanlıklarında Türkiye-Özbekistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi kuruldu.
Halkına şahsım ve milletim adına başsağlığı dilerim.
2020 yılında bu konseyin ilk toplantısı Ankara'da, ikinci toplantısı ise Mart 2022'de Taşkent'te yapıldı.
Tabii Özbekistan bizler için köklü bir devlet geleneği, tarihi mirası ve stratejik konumuyla bölgesinde istikrarın bir teminatıdır.
Bu yıl Özbekistan-Türkiye Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 3. toplantısının Ankara'da yapılması planlanıyor. Bu vesileyle Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev'in Türkiye'yi ziyaret etmesi bekleniyor. Özbekistan'ın dış ticaretinde 2016 öncesinde ilk 5 ülke arasında yer alan Türkiye, geçen sene %5'lik payla Özbekistan'ın 4. ticari ortağı oldu. 2023'te iki ülke arasındaki ticaret hacmi 3 milyar doları aştı.